Tekirdağ'da CHP zulmü için adalet, yollar için adalet, kaldırımlar için adalet, çeşmelerden akan çamur gibi sular için adalet, doğrudan teminler için adalet, milletin milli servetini çarçur edenler için adalet, engellilerin yürüyemediği şu yollarda adalet, adalet. Cep telefonu çalıyor. Bir dakika. Alo. Oo, Sayın Kılıçdaroğlu, kulaklarınız çınladı galiba. Biz de Tekirdağ'ın yerel yönetimlerde CHP'nin iktidar olduğu Tekirdağ Çınarlı Mahallesi'nde adaleti arıyoruz Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Kılıçdaroğlu, 450 kilometre kaymak gibi yollarda ayağınıza bir çakıl taşı bile takılmadan yürüdünüz. Sözde adaleti arıyorsunuz. Bir tarafınızda PKK'lılar, HDP'liler, bir kolunuzda FETÖ'cüler. Sayın Kılıçdaroğlu, bunların milletin nezdinde bir kıymet harbiyesi yok. Ama görülüyor ki CHP'de bu HDP'lilerin, PKK'lıların, FETÖ'cülerin kıymeti çok. Şöyle düşünüyorum Sayın Kılıçdaroğlu, gelseniz de şu caddelere, Tekirdağ caddelerinde o FETÖ'cülerle, PKK'larla bir yürüseniz, buradaki CHP yönetimi belki bunları kayda alır, değer alır da şu millet şu ızdıraptan, şu sıkıntıdan kurtulur diye düşünüyorum Sayın Kılıçdaroğlu. Ne düşünüyorsunuz? Bekliyoruz Sayın Kılıçdaroğlu. Yalnız Sayın Kılıçdaroğlu 15 Temmuz'dan önce gelmeyin lütfen. Niye mi Sayın Kılıçdaroğlu? 15 Temmuz'da Sayın Kılıçdaroğlu hain darbe girişimini, tankları, tüfekleri, ay yıldızlı bayrağıyla püskürtenler çıkacak meydanlara Sayın Kılıçdaroğlu. Sizin gibi darbeyi görünce, tankları görünce kontrolü kaçış yapanlar, 15 Temmuz'da darbeyi televizyon karşısında kahve içerek izleyenler, bir zahmet 15 Temmuz'dan sonra çıkın sokaklara. Adalet, adalet. Tekirdağ'da CHP zulmü için adalet.